Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Bak bunu söyleyen bir Yahudi, iyi dinlen. Aha, şey dönmedi ya. Bak, abi benim ne dedim, bu Antalya ekonomik barışına gelmiş. Bu an bak ne diyor. Bu savaşın sebebi Amerika diyor.
Netanyahu'ya ciddi küfür ediyordu bu Jeffrey Sachs ve doğru hatırlıyorum.
Saç de İsrail ABD olmadan asla savaşamaz diyor bak.
Jeffrey Sachs Yahudi kökenli. Detroit'te, Michigan'da Yahudi bir ailenin çocuğu ve şimdi Jeffrey Sachs'ı dinliyoruz. Bakın bir Yahudi İsrail için neler diyor.
Jeffrey Sachs'ıymış ismi. Jeffrey Sachs.
Important for us to understand where
ABD'nin operasyonel suç ortaklığı olmasa İsrail Gazze'de soykırım yapamazdı. Siyasi desteklerden bahsetmiyorum.
Biliyoruz.
Günlük operasyonel işbirliğinden bahsediyorum. Gazze, Batı Şeria, Lübnan, Irak, Sudan, Güney Sudan ve Libya'daki trajedilerin sorumlusu ABD hükümeti ve müttefiki İsrail'dir.
Ya günlük yani destekleri. Bak bu Libya, Sudan, Güney Sudan diyor.
Orta Doğu'da yıllardır akan kanın ardında Amerika olduğunu söyledi. Antalya Diplomasi Forumu'nda konuşan Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Çözümleri Ağı Başkanı Jeffrey Sachs, Orta Doğu'yu istikrarsızlığa sürükleyen CIA-İsrail işbirliğini deşifre etti.
Ben de bunu diyorum. Herkes biliyor aslında. Ya Japonya'ya iki tane bomba atan, Vietnam işgal eden, Kore'yi,
public diplomacy.
İsrail bu savaşları tek başına yürütemezdi.
Afganistan, Irak, Suriye, Libya, Sudan, adam aynısını söylüyor.
Bunlar Amerikan savaşları. ABD finansman sağlıyor, askeri destek veriyor.
Asıl çıbanın başı Amerika.
İstihbarat operasyonları yürütüyor, cephane temin ediyor.
Ya, zaten adam söylüyor, inkar etmiyor ki Amerika'da onu.
İsrail ABD desteği olmadan bir gün bile savaşamaz. Özetle ABD tarafsız mı? Kesinlikle hayır. Tüm bu savaşın baş aktörü.
Gazze'deki katliamın ve Filistin'deki hukuksuzluğun son bulmamasının nedeni Amerika'nın izlediği politikadır dedi.
This has been a desire of
Bu tür bir suç ortaklığını normalleştiremeyiz. Bu bölge 57 yıldır savaş halinde çünkü uluslararası hukuk dürüstçe uygulanmadı. Diplomasi samimiyetsizdi. Bu bölgede barış hemen temin edilebilir. Tek gereken ABD'nin Filistin'in 194. BM üyesi olmasına vetoyu kaldırması.
Tek gereken Amerika'nın biri tokatlanması lazım.
O zaman tüm bölge ilişkileri normalleştirir ve savaşlar biter.
Amerika iyi bir tokat vuracak bir baba yiğit lazım. Tek gereken bu.
Evet Nazım Bey, şimdi bunları söyleyen bir Yahudi.
Evet.
Bir kere hani Yahudi diye kategorize de etmemek lazım.
Tabii. Kesinlikle.
O bizim ehli sünnet alimleri hep Yahudi.
Yani şimdi bu adamın ağzından çıkan her şeye ben imzamı atarım. Bir de sarılırım bu adama.
Yahudi diyor böyle atıyor. Yahudi şey yapıyor diyor.
Yani
Yahudi. Bizim ehli sünnet alimi Şeyh Ahmet Yasin de, Cübbeli de hep Yahudi şöyle, Yahudi böyle.
bir de bu adamın en büyük şeysi dünyadaki nükleer savaş riskine göre hareket ediyor.
Bizim milli görüşler hep Yahudi böyle.
Yani mesela bu Rusya ile Amerika şey yapmadan evvel, konuşmaya başlamadan evvel diyordu ki en yüksek risk durumundayız tarihin nükleer savaş açısından.
Ulan Allah diyor ki onların içinde Bakara 62, iyiliği emredip kötülüğü nehyeden var. Bakara 62, Ali İmran 113, 114, Maide suresinde onlarca ayette.
Şimdi mesela düştüğünü söylüyor. Ne diyorsunuz bir Yahudinin İsrail hakkında böyle konuşmasına?
Ya şimdi tabii sizin de söylediğiniz gibi inancı üzerinden kategorize etmiyoruz, etmememiz lazım.
Bak ateistler, Siyonistler yaptıysa hep Yahudi'ye yüklüyor onda. Yahudi.
Bu antisemitizm dediğimiz çerçevenin içerisine
Hadi dinledik sevgili arkadaşım. İstersen bir daha dinleyelim. Yani bunu söyleyen bir Yahudi adam ya. Aha.
Hem de Antalya Ekonomik Forumu'nda konuşuyor. Yani Türkiye'de ben 30 sanıyordum, 16 üstü kalmış. 16'nın üstü Amerika'nın üstü demek, NATO üstü demek. Birleşmiş Milletler NATO demek, Amerika demek, Amerika'da İsrail demek. Aha, Suudi Arabistan'da 10 tane var, Türkiye'de var, Suriye'de var, Irak'ta var üstü. İslam ülkelerinin bir de önce bu Amerika'nın üstlerini kaldırmalar lazım. Aynı Afrika ne oldu? Amerika'da, Fransa'da hepsi kovaladı. Afrika korkmuyor. Afrika'da yüreğiniz yok mu?
Akan kanın ardında Amerika olduğunu söyledi. Antalya Diplomasi Forumu'nda konuşan Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Çözümleri Ağ Başkanı Jeffrey Sachs, Orta Doğu'yu istikrarsızlığa sürükleyen CIA-İsrail işbirliğini deşifre etti.
Ya A Başkanı, bak Birleşmiş Milletler sizinle.
Public diplomacy.
İsrail bu savaşları tek başına yürütemezdi. Bunlar Amerikan savaşları.
Biz de biliyoruz.
ABD finansman sağlıyor, askeri destek veriyor. İstihbarat operasyonları yürütüyor, cephane temin ediyor.
Allah'tan korkmuyorlar, Amerika'dan korkuyorlar.
İsrail ABD desteği olmadan bir gün bile savaşamaz. Özetle ABD tarafsız mı? Kesinlikle hayır. Tüm bu savaşın baş aktörü.
Gazze'deki katliamın ve Filistin'deki hukuksuzluğun son bulmamasının nedeni Amerika'nın izlediği politikadır dedi.
Amerika katil ya, katil, katil.
This has been a desire of
Mahsuni Şerif katil diyor.
Bu tür bir suç ortaklığını normalleştiremeyiz. Bu bölge 57 yıldır savaş halinde çünkü uluslararası hukuk dürüstçe uygulanmadı. Diplomasi samimiyetsizdi. Bu bölgede barış hemen temin edilebilir. Tek gereken ABD'nin Filistin'in 194. BM üyesi olmasına vetoyu kaldırması.
Ona da gerek İsrail'e desteğini kesin, savaş biter.
O zaman tüm bölge ilişkileri normalleştirir ve savaşlar biter.
Huzur gelir.
militarization of
Yani dünyada 100 senedir çıkardı hep Amerika.
Evet Nazım Bey, şimdi bunları söyleyen bir Yahudi.
Önce İngiliz'i, şimdi Amerika.
Bir kere hani Yahudi diye kategorize de etmemek lazım, değil mi?
Tabii.
Yani şimdi bu adamın ağzından çıkan her şeye ben imzamı atarım, bir de sarılırım bu adama.
Kesinlikle.
Yani
Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü sevgili kardeşlerim, can dostlarım.
bir de bu adamın en büyük şeysi dünyadaki nükleer savaş riskine göre hareket.